Arkadaşlar barkod okuyucular delirmiş, çıldırmış, böyle bir ses yok.
Zore şu an bizim için bulunmaz bir nimet gibi bir şey.
Şimdi size Neşet Ertaş'tan bir türkü söyleyeceğim.
yüzde on indirim devam ediyor.
Pro serisi de yine
Hi, how are you? Hasan abi ne yapacak? Yakından bakacağız. Ben biraz uzaklaşıyorum.
Tamam abi.
Evet.
Evet, şimdi atıyoruz.
Hayır. Abi. Abi ortalığı dağıttın. Arkamda kapış kapış giden aksesuarlar var. Burası Ankara. Zore Aksesuar'ın merkezindeyiz. Güzel bir yolculuk yaptık, buraya geldik. Çünkü sizlere çok güzel hediyelerimiz var. Aynı zamanda yepyeni aksesuarları göstereceğim. Ama öncesinde yolculuğumuzu ekranlarınıza taşımak istiyorum. Sonrasında buradayız. Ticaret nasıl yapılır? İçeriği gördükten sonra gerçekten çok heyecanlanacaksınız. Belki de motive olacaksınız. Neden? Şu anda Ankara'dayız. Zore Aksesuar'da tam üç aydır hazırlandıkları bir kampanya vardı. O kampanya şu anda gerçekleşiyor ve içeride inanılmaz şeyler oluyor. Bunları size göstereceğim. Hadi gelin. Abi dakika bir gol bir. Patron siz misiniz? Ne aldınız?
Yani kılıf.
Satışlar nasıl?
E, güzel.
Kolay gelsin. Gel çekinelim. Yani ilk defa bir Fenerbahçeli yüzü gülen birisini görüyorum. Abi sen ne aldın böyle ya?
Vallahi aldık bir şeyler abi ya.
Vallahi kolay gelsin. Satışlar nasıl?
Allah razı olsun. Satışlar şükür iyi valla. Biraz daha iyileştirmek için işte çeşit yapıyoruz.
Allah kolaylık versin. Abi eyvallah, selam söyle lütfen.
Efendim? Aleykümselam Mehmet abi, Hakkı Bey'in selamı var.
Abi şimdi sen ticaretle uğraşıyorsun.
Evet abi.
Bir anlat abi. Senin adını, soyadını, yaptığın işi bir anlat abi.
Ben Halil İbrahim Kıraç. Malatya'dayız. Aksesuar işiyle uğraşıyoruz ve Zore ile çalışıyoruz. Bu Zore şu an bizim için bulunmaz bir nimet gibi bir şey.
Niye?
Çünkü bütün çeşit var ve arkada destekleri de çok fazla bize. Yani ürünü sattıktan sonraki destekleri bizim için çok önemli. Sağ olsunlar kendileri, Hasan Bey, Mehmet Bey sağ olsunlar kendilerinden.
Abi kampanyayı nasıl buldun?
Kampanya çok iyi. Yani nasıl iyi? Bütçemize her türlü hitap ediyor. Her bütçeye ürün var ve ürün yelpazesi çok fazla olduğu için sonraki satışlarımızdaki müşterilerimize de sağlayabiliyoruz bunların hepsini.
Ee, buradayız Hakkı abi biz.
Nereden geldiniz?
Ankara'dayız. Biz Batıkent'te burada.
Eyvallah. Tic-
Senin sinemini gördük abi. Ee, seni görmeye geldik. Bir alışverişe geldik abi.
Vallahi hoş geldiniz. İyi yaptınız.
on beş dakika kala yemek yemişsiniz hemencik.
Abi. <laughs> Onu Samet yedi abi. <laughs> Sabah Samet'in bir storiesi vardı. O story'i de ekranlara getireyim. Yolculuğun daha on beşinci dakikasına abi acıktık. <laughs> Çekiyorum. bir, iki.
Ben Diyarbakır'dan geliyorum. Yani yaklaşık bir on yıldır Zore'yle çalışıyorum ve bütün ürünleri, bütün ihtiyaçlarımızı sağ olsun Zore karşılıyor.
Eyvallah. Kampanyayı nasıl buldun?
Alışverişimizi yapıyoruz. Kampanya güzel. Yani bütün ürünlerde zaten indirimle yapılmış. İstediğimiz, beklediğimiz zaten Zore'nin yaptığı, yıllarca yaptığı desteği sağ olsun. Yıllardır kendileri bu sektörde çok iyiler.
Eyvallah. Sağ ol abi. Arkadaşlar kadın girişimcilerimiz de var. Gurur duyuyoruz onlarla. Tanışmak için can atıyorum ben de. Sizi, yaptığınız işi, geldiğiniz şehri tanıyabilir miyiz?
Tabii e, Ankara, Hasköy, Vega Suba Evleri A V M'den geliyorum ben. Standımız var, aksesuar standımız.
Hangi ürünler hoşunuza gidiyor? Yeni markalar var. Pitaka var mesela, Lenyes var. Başka ilginizi çekenler?
Biz genelde Leniens'ten alıyoruz. Onun dışında Lapas'ın kulaklıkları, AirPods'larından çok memnunuz. Genelde müşterilerimiz de memnun. Hiçbir sorun, sıkıntı yaşamıyoruz. Pitaka'yı da ince, zarif. Onun dışında darbe emiciliği açısından da çok güzel. Onları da kullanıyoruz. Memnunlar herkes.
Ben kadın girişimcilere ve adaylarına örnek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Rica ederim. Rica ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Sen hoş geldin.
Zore Premium Rize Bayisi'nin mağaza müdürüyüm.
Zaten Rize'den geliyorum dedin abi.
Evet, şu an şiveli konuşmuyorum.
<laughs> Biz oradan.
Konuşsam zaten...
Bence konuş abi ya.
Tamam, şiveli konuşayım.
Memleketimiz.
Bazı ürünler bitiyor, bazısına yetişemiyoruz. İstiyoruz ki biz de en kaliteliden, en uygun fiyattan olduğu için yararlanalım.
Hayırlı olsun abi. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın abi?
İyiyim. Sen nasılsın?
Bir de alışverişe geldik, mükemmel bir ortam.
Mükemmel. Niye mükemmel bir ortam?
Ama biraz da seni de görmek için geldim.
Abi sağ ol.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de sizi gördüğüme çok mutlu oluyorum. Niye mükemmel bir ortam abi?
Ya burası doğrudan bir piyasa halinde, bir de bu adamlar sektörü belirliyor yani.
Bu adamlar önce kim dedim, bir baktım Hasan abi orada çalışıyor ya.
Hemen o patron, patron orada abi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir gelin. Hasan abi şu anda ürününü anlatıyor. Bak yüzündeki heyecan, mutluluk. Ya insanları etkiliyor. Seni etkiliyor öyle mi?
Ya ondaki abi beni etkilemez olur mu? İdolüm adam ya. Ben şey olarak ben de çok mutlu oldum abi.
Eyvallah, çok mutlu oldum valla. Hayırlı olsun tekrar, görüşürüz.
Eyvallah, çok sağ ol.
Ben Doğu Anadolu Bölge Bayisi olarak Ali Yılmaz Ergüleç, biz sürekli geliyoruz. Sadece kampanya zaman değil, Zore'de kampanya zaten hiç bitmiyor.
Abi gel ürünlere bakalım. Şimdi sen kulaklık odaklı gitmişsin.
Bakalım. Vivo'nun yeni çıkartmış olduğu bu yeni bir ürün. Daha yeni geldi. Dün stoklarımıza girdi. Güneş enerjili.
Aa. Yeni ürünlerden en çok hoşuna gidenler hangisi?
Yeni ürünlerden bir tane fan, Lenyes'in fanı vardı. Direkt parmağınızı dokundurduğunuzda eksi derecede bir soğukluk veriyor. Gayet hoşumuza
Eyvallah abi, çok sağ ol. Abi siz ne yaptınız ya?
Ne var ne yok aldık ya.
<laughs> Öncelikle hayırlı olsun. Abi neler aldın?
Tablet kılıfı aldık, powerbank aldık, kılıflar aldık, ekran koruyucu aldık. Telefona dair ne varsa aldık.
Şu an şurada benim gördüğüm bir, iki, üç, dört tane, beş tane, altı, yedi <laughs> araba var.
yedi araba.
Hepsini sizde Adana'ya gidiyor bunlar.
Hepsi Adana'ya gidiyor.
Ozan Siyah'a gönderelim bunları o zaman Adana'dan. Elden alsın abi sizden.
Olur.
Abi yeni markalardan hoşuna gidenler hangisi?
Yani aslında biz zaten Guess, Ferrari, Mercedes bunları şey yapıyorduk. Zore zaten başlı başına bir marka. Onlar yeterli. E, şimdi Mi, Samsung ürünleri gelmeye başladı. Onlar artık reyonlarda. Onlar güncellendikçe biz güncelliyoruz.
Eyvallah abi, çok sağ ol. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ömer abi merhaba. Senin istemiş olduğun aksesuar bu mu? Bak abi gösteriyor.
Ömer abi merhaba. Bu yeni geldi. Türkiye stoklarına dün girdi. Vivo'nun vakumlu. Yaklaşık diğerleri beş kilo kaldırırken bu on kiloya kadar kaldırıyor.
Eyvallah abim, görüşürüz. Tamam abi, bana gönderin. İki tane.
Tamam, iki tane gönderelim.
Tamam tamam Ömer'e iki tane.
Tamam.
Eyvallah abisi. Sağ ol abi. Redci markası var Muhammed. Burada bir duralım derim bence. Bunlar ne? Soğutucular mı?
Aynen abi.
Hayır, wireless speaker'mış, pardon.
Bunlar wireless speaker abi. Bunlar da otuz beş watt özellikle şarj başlığı. Ekstra yanına kablosu da var abi. Onun haricinde altmış yedi watt üstünde kablosu var abi.
Onun kaç çıkışı var? Çok iyi. otuz watt, yüz watt var bu arada Redci'nin. yüz watt olan da iki tane Type-C giriş var. Bir tane tip A giriş var. Ve oldukça da küçük. Quick Charge üç sıfır destekliyor. Power Delivery üç sıfır destekliyor. Çok iyi abi. Şurada kablolar var. Mesela kaç wattla şarj ettiğini gösteriyor. Evet, yüz watt'a kadar da destekliyor. Burada bir misafirimiz var. Çin'den geldi. Çünkü birçok marka Çin'de çok kaliteli bir şekilde üretiliyor. Could you share your information about company and your position, please?
Uh, my name is Sandy. I'm the sales manager of Lenius Company. Our company is specialized for the audio products, especially the speakers. We have the party speakers, outdoor speakers, and uh, some small portable uh, speakers. We are new brand f- uh, for Jolet, and uh, we hope you like it. Thank you.
And Lenius is new brand for Turkey and I used newest product. I'm so happy. Material quality is amazing and price, of course. Thank you so much for your support and your agreement with Zore Aksesuar.
Thank you. It's our pleasure.
Thank you so much.
Thank you.
Pitaka'ya geldik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Şöyle bir kutu. Şunu göstereyim. Mesela telefonum burada ve telefonum iPhone on altı Pro. Şimdi bu on altı Pro'yu kılıf takacağım diyelim. Şuradaki kılıfını alıyorum. Ya olamaz böyle bir incelik. Ama siz şunu tek elle de kolaylıkla şuraya taktım. Yani normalde kendi telefonum bu iPhone on altı Pro. Şöyle şeyler hiç yapmam.
Bunları asla denemem. Ama güveniyorum. Pitaka'ya güveniyorum. Olay sadece bu da değil. Yani bunu başka bir videoda anlatırız. Burada bir N F C tag alanı var. Yani siz bir dokunuşta istediğiniz görevi atayabiliyorsunuz. Yanmıyor. Şu olay çok iyi mesela. Stand olarak kullanabiliyorum. Örnek veriyorum. Hadi şurada stand olarak dursun. Görmüş olduğunuz gibi. İstersen bunu açabiliyorum da. Şöyle arkadaşlar. Yemek yerken bir yandan buradaki akışı takip edebiliyorsunuz. Derken şu anda Çin'den bir misafirimiz de var. <laughs> Zore Aksesuar'ın büyük kampanyasına Çin'den geliyorlar arkadaşlar. Az önce Reggie'yi sizlere konuk etmiştim. Şimdi de Pitaka'nın temsilcisi var. Could you share your information and company please?
Uh, hello, we come from Pitaka Branding and responsible for the channel marketing in Turkey now. And uh, we are the global leader in premium materials innovation.
Your product experience is amazing and I tried some experience for drop test and it's awesome.
Yeah, thank you.
What's your secret?
First, we have innovation technical, and we have a factory for the all process from the products. And uh, we uh, emphasize over material and technology.
I saw your another accessories for Tesla Model Y. It's amazing.
Yeah, we have the comments, and the influencer will uh, produce some content with our comments.
Thank you so much.
Thank you.
Çok iyiydi. Could you give information about this product's price?
Yeah, this one is our new speaker and it with our application Lenyes Audio. As you can see here, you can adjust the E Q by our application.
Arkadaşlar şimdi buradaki en yeni ürünlerden biri olduğunu söylüyorlar. Lenyes'in yeni hoparlörü bu. Buradaki en önemli fark artık bir uygulama var. Bu uygulama şu anda tablette kurulu. Tablet üzerinden siz kendi zevkinize göre müzik türünü seçebiliyorsunuz. Taşınabilir ama az önce inanılmaz bir ses çıktı. It's amazing. Thank you.
Thank you.
Burada da daha büyük olan bir hoparlör var. Şimdi bu zaten büyük ama olay <laughs> şu, bir de böyle karaoke yapabiliriz. Şimdi size Neşet Ertaş'tan bir türkü söyleyeceğim. Şarkı söylemek isteyen var mı? Meşhur edeceğim. Gel abi. <laughs>
Değerli müşterilerimiz, Lenyes speakerlarımızda yüzde on indirim devam ediyor. Sizleri aramızda görmekten gurur duyarız.
Hi, how are you? Geldik çok heyecanlı bir ana. Neden? Çünkü Hasan abi yine. <laughs> Şimdi arkadaşlar elimizdeki telefonu ben bir söyleyeyim.
Evet. on altı Pro Max.
Yaklaşık yüz yirmi bin lira arkadaşlar. Hasan abi ne yapacak? Yakından bakacağız. Ben biraz uzaklaşıyorum.
Tamam abi.
Evet.
Evet, şimdi atıyoruz.
Hayır. Abi. Abi ortalığı dağıttın.
Ben hemen ekranı bir açayım abi. Şimdi bir daha atacağım. Aynı yükseklikten. İsterseniz hiç bozmadan.
Oo, iki kere sekti abi.
Görüyorsunuz.
Peki abi cam ve koruyucu nedir? Hangi marka? Onu bize bir anlatabilir misin?
Yükseklikte yani altı metre yüksekliğe dayanıklı, kenarları airbag'li bir kılıfını kullandık. Camımız ise hatırladığım kadarıyla Benks'in camı. İkisiyle birlikte kombin yaptık ve attık. Hatta üçüncüyü de atalım bence. Ne diyorsun?
Atalım abi.
Evet, yine
Abi olamaz böyle bir şey ya. Gerçekten çok ciddi bir yüksek.
yine yine kırılmadı cam. Yine kılıfta da bir şey yok. Görüyorsunuz.
Abi Buse'ye attıracağız. Gel Buse.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam atıyorum.
Tabii tabii, tavana kadar tabii.
Hadi. Geçmiş olsun herkes arkadaşlar. Ya çok üzgünüm.
Hem yükseltisi hem arka taraftaki hem yan taraftaki gerçekten koruma standartların çok çok üstünde. O yüzden gerçekten telefonu iyi koruyan bir kılıf. Dünyanın en çok satan kılıflarından.
Yan tarafa baktığın zaman Samet bak gel abi. Hakikaten bu airbag dediğimiz kısım şunlar. Bak içeride hareket ediyor. Gördün mü?
Evet, evet.
Çok iyiymiş gerçekten.
Yani şunu böyle yanlamasına düşürüyorum mesela.
Bırak abi.
Şuradan ki biliyorsunuz ben en az üç metreyim. bir yetmiş altı hadi iki metre olsun şöyle. iki metreyi bırakıyorum.
Bırak abi, korkma korkma.
Yan bırakacağım hem de. Of. Hiçbir şey yok abi.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Cam yine kırılmadı.
Evet.
Camın kırılmaması ilginç.
Evet. Her cam gerçekten aynı korumayı sağlamıyor. Evet. Şimdi kırdığınızda buradaki yoğunluk ne kadar fazlaysa, ne kadar içeride temperle güçlendirmişse o kadar cihazımızı ve ekranımızı koruyor anlamına geliyor.
Hasan abi Tesla Model Y için aksesuar getirmişsiniz Pitaka'nın.
Evet.
Şimdi Pitaka deyince ben önce <laughs> saygı duruşu niye? Adamların malzeme kalitesi ve mühendisliği inanılmaz abi.
Evet.
Böyle bir şey olamaz yani.
Gerçekten en iyi firmalardan birisi. Belki de bir ikiyi oynayan firmalardan biri. Çok sevdiğimiz o karbonu bu sefer hem Q I iki yani Q I iki teknolojisiyle artı buna bağlı olarak N F C ile birlikte birleştirip e, iki tane çok güzel hem Tesla Model Y için hem de diğer bütün araçlar için kullanabileceğiniz bir, o da burada, ikisi de burada, bir araç tutucu geliştirmişler.
Abi şöyle bir özelliği var. O çok görülmüyor da bence o çok kıymetli. Şu e, abi üç tane seçenek var şurada.
Evet.
İstersen telefonunu soğutuyor. Bu bence çok kıymetli.
Kesinlikle.
N F C'de ne yapabiliyoruz abi?
N F C'de ne yapabiliyoruz? Dilediğimiz kadar kullandığımız, en çok kullandığımız uygulamaları üç tanesini e, burada hızlı bir şekilde üzerinde şurada ortada beyaz, sağa çektim mavi ve en sona çektim turuncu şeklinde üç tane kısa yol gibi düşünün bunları. N F C'yi buraya yaklaştırdığımızda diyelim ki G P S açılsın istiyoruz. Direkt G P S açılıyor. Kamera özelliğini çok kullanıyorum. Kamera, alışveriş, alışveriş ne isterseniz buradaki üç tane özelliğe bunu ekleyebiliyorsunuz.
Şimdi yeni bir markanın önündeyiz. Pinana. Kutu acayip farklı bir kutu. Aa, peki abi öne çıkan özellikleri neler bu Pinana markasının?
Evet. Dizaynın ve bütün tasarımın İtalyan profesyoneller tarafından tasarlanan bir ürün grubu. Bununla birlikte Kullanılan taşlar zirkonyum, yani dişlerde kullanılan değerli.
Samet'in dişler de ondanmış abi.
<laughs> Evet abi.
Şu AirPods kılıfı mı?
Evet, AirPods kılıfı.
Şu.
Evet, hatta çantasını gösterelim. Şöyle bir tane. Evet, şimdi bakın bu da ambalajı böyle gelecek.
Çok enteresan değil mi ya?
Bej rengimiz de var yine. Bu da AirPods için dizayn edilmiş olan kılıfı.
Bu arada altta da ihtiyaç duyduğunuz bütün girişler aktif şu anda.
Evet.
Ben şimdi Buse'den bir yorum alacağım. Buse, çantanla uyumlu, içinde de AirPods olan bir kılıf var. Ne, ne hissediyorsun?
Ben aldım kaçıyorum valla.
Ben acayip şaşırdım.
Şöyle ben de çok şaşırdım. Kaliteli ve zengin bir duruşu var. Ayrıca burada da mesela istediğim gibi çantama takabilirim. Çantamı da zenginleştiren bir kılıf olduğu için bayağı şu an çantama değer kattığını düşünüyorum. <laughs> Başka renklerin olması da ayrıca çok güzel.
Daha önceden yakından tanıdığımız Benks ailesinden yeni bir ürün gelmiş arkadaşlar. Hasan abi, bu yeni ürünü bize anlatabilir misin?
Evet, bu şirketin karbona olan özeninin diğerlerinden farklı olması. Şimdi bunlar ne eklemişler abi? Buradaki kamera kontrol butonu yine parmak iziyle çalışan ve çok hassas çalışan. Aynı zamanda gerçekten Pro serisi de yine
Abi yine yapıyorsun şu şakayı ya.
oldukça güçlü ve üstündeki de yine az önce taktım. Benks'in camı ve Benks'in kılıfı. Gerçekten çok sağlam bir seriye sahip bir kılıf serisi Benks'in bu karbonları abi.
Karen, welcome to Turkey. What do you want to say about this product?
Thank you.
Okay, I want to introduce all you guys. Benks is the number one Kevlar brand. Why we make us number one? Because we are the only one authorized officially by DuPont Kevlar, and we are the best price and we are the best quality. That is why we are the number one. If you want to find the Kevlar, remember Benks, B E N K Benks. And besides this, we also have the best screen protectors. We are the number one protection in Turkey. So this is our screen protector. We have the best price, the best, everything of the best. Choose us if you want to choose your protection. Protect your properties and your mobile accessories. Remember, B E N K Benks. Thank you.
Ya inanılmaz. Thank you so much. You are so sweet.
<laughs> Thank you.
Geldik videonun sonuna. Arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Zore Aksesuar'la birlikte çalışan bayilerin heyecanını umarım yansıtabilmişimdir. Bu arada bazı ürünlerimiz var. Bunları sizlere hediye etmek istiyoruz. Nasıl hediye edeceğimizi videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Arkamdan bir tane de robot geçti. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.